Ya sabah çok kasıyordu PKX'de, o yüzden şimdi canlı yayını başlatmak istedim. Bakalım ne çıkacak. Ya öf ya. Neyse bir şey olmaz. Geri bakalım kimse çevirmiş. Oha herkes. <gasps> Aha. Işınlanabilecek miyiz? Yok, ışınlanamadık. Olsun. Ya hemen sadık dost takas etmek istemiyorum ben. En etkin takipçilere bakalım. Ama şu anda kimse yok ki. Evet. Birisi gelmeyi bekliyoruz, bekliyor. Buradan size küçük bir kalp göndereceğim. Sizi çok seviyorum. Siz gelene kadar ben de dans edeyim. Kimse yok arkadaşlar. Bir saniye hemen geleceğim. Geldim. Geldim, okey. Çok tatlı. Bu aralar PKX'de para yatırmayı düşünüyorum. Ha, biz açmadık mı bunu? Açmamış mıyım? Ha, açmışım. Arkadaşlar bende bir bug oldu. Belirli PKXD'yi yükledim ama videoyu almadım. Alsaydım zaten direkt olarak kreatör olamayacaktım. Yani zaten şu an kreatör olamam ama olsun. Kreatörlükten reddedildi. Hoş geldin. Shink World Kings. Hoş geldin. <laughs> Aleykümselam. Bakayım. Canlı yayına kimse gelmiyor bu aralar. Arkadaşlar bu aralar ben para yatırmayı düşünüyorum PKX'de dediğim gibi. Hoş geldin. Hoş geldin Pır Pır PKX'de. Evet, yeni rekorumuz olacak mı? Evet, çok tatlısın. Evet, etkinlere bakalım. Arkadaşlar 612 elmasım var. Ne alabilirim?
Ne alsam? Bir şey almayı çok da fazla düşünmüyorum ama. Adım Uyan. Hoş geldin Uyan tekrardan. Sohbet az olduğu için görebiliyorum. Merak etme. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an hiçbir şey yapmıyoruz. Çünkü hiç kimse yok. Sadece iki kişi var. En sonki rekorum 2 idi. Canlı yayında yine 2. 3 olursa mutlu olurum. Ay. Eşeğin var mı? Bakmam lazım. Bakamadan birisi takas isteği yaptı. <laughs> Aslında buradan... Aa, çok güzel. Çok tatlı. Nerede lan S? Oha, şunlara bak. Çok güzel. Tilki kitin yok maalesef. Ama binek Work of Heritage'im var. Tam da onu istiyor. Oha. Ama olmaz ki. Bunlara karşılık alayım mı? Alayım mı? Alsam mı ki? Da çok kötü ya bence petler. Bir cihazdan almayayım, doğru. Bence de almayayım, yok. Özür dilerim. Çünkü yazmaya üşeniyorum. <laughs> Zaten almayacağım. Onu da alana ne diyeyim yani. Eşeğe bakalım. Eşek. Ya şey yok. Ya yanlış yazdım. Bir dakika. Eşek. Eşek. <laughs> Aa, varmış. Sürpriz varmış eşek. Çok tatlı. Yiyeceğim şimdi, çok tatlı. İki kişi canlı da ama niye mesaj atmıyor? O ikinci kişi. Eşek. Çok tatlı. Neyse, silelim şunu.
Work of Heritage'ına ne verirsiniz? Aha, 3 kişi olduk. Eklerim tabii ki de. Pırpır PKXD. Yazıp geliyorum arkadaşlar. Oldu. Bu sen misin? Sensin sanırsam. Ekledim. Attım. Bekliyoruz. Şuradasın. <laughs> Karakterin çok tatlı. Bu mu seninki? Kabul et de. Heh. Gel bakalım. Sen gelene kadar da ben dans edeceğim. Çok da canlı yayında durmayacağım. Çünkü ben gizli YouTuber'ım. Annemin, babamın, ailemin haberi yok. Beni tanıyanların daha önce söylediğimi bilir. Selam. <laughs> Hediye mi vereceksin yoksa normal mi? Watch for Ay, gözükmüyor, bulanık oldu. Tamam. Durduk. Evet, herkes çıkmış. Aşkım, bunlardan benden bir sürü var. Kuromili bende var. Mavi kirpi de var. Hatta bunun parlağı var bende mavi kirpinin. Adını da Shadow koydum. Evet arkadaşlar, Watchful Ayıcına bunları alamam ki, olmaz. Sosis köpek bir sürü. Verinin bok. <laughs> Selam, hoş geldin. <laughs> Ay, hiç güleceğim yok biliyor musun? Hoş geldin Zerrin'in don. <laughs> Ay. Özel bir şey değil ki bunlar. Bunlar özel bir şey mi ki? Yo, değil.
Tamam ama olmaz ki. Benim aklı benim. Olmaz. Çık. Aha lan benim mi? Benimse çok şaşırırım. Çok tatlı. Ayıcık vereceğim. Tamam. Çok da ünlü değilim ama olsun. Ünlü olmaya çalışıyorum. Bakayım, ben hemen yazıp geliyorum. Hoş geldin Hüseyin Tüfek. Ha, sonunda. Büyük mücadele yazdım. Oha, karakterin çok tatlı. Attım isteğe. Çok tatlı bir karakterin. Bana Sinem diyebilirsin. Tamam. 4 kişi toplamda geldi canlı yayına ama şu anda ikisi de gözükmüyor. 2 kişi. Fas fakirim. <laughs> Ama çok tatlı karakteri. Bence zengin gibi gözüküyorsun. Şapkayı çok istiyorum. Şapkayı nereden aldın şu şapkayı? Cadılar Bayramı şapkasını. 3 kişi olduk. Toplamda 5 kişi geldi canlı yayına. Canlı yayını bana like atar mısınız lütfen? Ha. Şu an satılıyor mu peki? O şapka? Çok güzel çünkü o şapkayı çok seviyorum. Bakayım. Birisi çevrimçi mi? Yok, değilmiş. Oha, bir dakika. Seni sabitledim Eylül PKX'de. Oha. Sen şey miydin? Selam, hoş geldin Zeynep Bulut.
Eğer PKX'deyseniz sabitledim. Rica ederim. Kabul etti. Evet. Gidelim yana. Geliyorum. Ben geliyorum. Oha, çok iyi arkadaşlar. Toplamda 7 kişi oldu canlı yayınımızda. Çok güzel. Rekora gidiyoruz. Önceden 2 kişi olmuştu sanırsam. Geldim. <laughs> Ne kadar şaşırdım ki. Çok tatlı bir kızsın. Ay. <laughs> Oha, herkes yanıma uçuyor lan. Ya çevrim içi yapmasam mıydım acaba kendime? Herkes geldi maşallah. Herkes geldi yalnız. Da bu kadar olmaz ki. Canlıdayım. Canlı yayın. Oha, hayranım çıktı oyunda. Oyunda hayranım çıktı Parlak PKX'de. Arkadaşlar. İki kişiye düştük. Gelenler canlı yayınıma like atabilir mi lütfen? Az önce konuşamadım. Ne istiyor? Hangi sadık dost istiyorsun? Hediye derse şurada çatlarım. Hediye derse çatlarım. 20. 20. videomu izle. Şu anda izleyemem. Paylaşımcı ayıcık bende yok. Ya şansıma tüküreyim. Bende yok ki. Ya lütfen ver. Lütfen lütfen. Ya şunu çok istiyorum arkadaşlar. Olanlar bana verebilir mi lütfen? <laughs> Çok seviyorum. Yok, bende yok. Sanırım herhangi bir ayıcık istiyor. Evet, 3 kişi olduk. Bende yok ki. Hiçbirinin bende olmaması şaka mıdır? <laughs> Fakir fakiriz. Watchful dayıcı. Dayıcı var. Watchful.
Yapamam ha. Görmüyor mu? Kabul et, ayıcık vereceğim. Olmaz. Tamam. Ya teşekkür ederim. <laughs> Yiyeceğim. 20. videonu şu anda izleyemiyorum. Pır pır PKX'de. Arkadaşlar ilk defa böyle bir hediye alıyorum. Şaka mı yapıyorsun? Aha, çok güzel. Şaka mı? Şaka. <gasps> Arkadaşlar. <laughs> Aha, çok güzel arkadaşlar. Dur hemen sana bir hatıra yapalım. Hemen bir hatıra yapalım sana. Rabia koyalım ismini. R nerede? Çok teşekkür ederim. Aşırı teşekkür ederim. Çok mutluyum. Çok tatlı. İzleyemiyorum. Pır pır PKX'de. Oha tekrar. Tekrar şaka mı? Şaka mısın? Pır pır PKX'de şu anda <laughs> izleyemiyorum. Çünkü canlı yayındayım. İzleyemem. Girmiyor. Teşekkür ederim. Tekrardan. Teşekkürler. Aha çok tatlı bir kızsın sen. Oha! <laughs> Çok tatlı. Şunu çok seviyorum. Şu rengarenk koyunu. Sanırım öyleydi. Oha teşekkür ederim. <laughs> Ya yiyeceğim, yiyeceğim. Yiyeceğim, yiyeceğim. Arkadaşlar yiyeceğim seni. Verdi. Çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Hepsi birbirinden tatlı. Oha ciddi misin? Oha ilk defa böyle hediyeler alıyorum.
<laughs> Yiyeceğim. Arkadaşlar. <gasps> 2010 kaçtı lan bu? Oha, senin sayende petim artıyor. Çok teşekkürler. Pırpır PKX'de bu arada içinde kalmasın diye sonra senin videonu izleyeceğim canlı yayından sonra. Oha, çok teşekkür ederim. Çok seviyorum rengarenk koyunu. Ah, çok tatlı. Oha, kaç petim oldu benim? 147. Oha, çok tatlısın ya. Yiyeceğim. Bana fan hesabı açar mısın peki? Fan hesabı olursa çıldırırım. Arkadaşlar, bu kızı çok sevdim. Allah ya, hediye veren mi? Tabii siz isterseniz hediye verin. Benim için fark etmiyor. Yani ben size hediye vermekte tabii ki de zorlayamam. Aa! Seni sevdim mi? Beğeni... Oha. Tabii ki katılırım Eylül PKX'de. Tabii ki de katılırım. Şu canlı yayından sonra inşallah katılırım. Unutmam inşallah. Oha ya, yiyeceğim bu kızı ben. Bu kızı ben yiyeceğim az sonra. Aa! Arkadaşlar, ben böyle şey görmedim hayatımda. Ben böyle bir şey görmedim. Bu arada seni moderatör olarak etiketleyeceğim. Seni moderatör yapacağım. <gasps> Oha, çok tatlısın. Gel sana sarılacağım. Aa, çok tatlı bir kızsın sen. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Squid Game'i kaydettiğim filmi iniyorum. Ay, ay, yiyeceğim seni. Oha, şaka mısın? Şaka mı? Oha. Hayatımda bana kimse böyle hediyeler vermedi. Ciddiyim. Kreatör diyorum, dilime dolanmış. YouTuber olalı böyle hediyeler almadım. Ya şundan hep istemişimdir. Şu çok tatlı. Renkli kedi miydi adı acaba? Hoş geldin Ela Defne. Aleykümselam.
Arkadaşlar, sen de edit yapayım mı Rabia, ister misin? İster misin? Seninle ücretsiz edit yapacağım. Hiçbir şey ödemene <laughs> gerek yok. Oha. Aha, teşekkür ederim. Yeni abonem. Teşekkür ederim. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Oha, oha, oha. Ya şaka mısın sen? Yeter. Pet sepetimi doldur. <laughs> Arkadaşlar. Yanlış video çekiyoruz size. Ya hayatımda böyle hediyeler almadım Pırpır PKX'de, o yüzden. Yani hepinizle böyle samimiyim ben. Yanlış anlama. Aha. Arkadaşlar. Çok tatlı. Amigo tavşan. Yiyeceğim, yiyeceğim. Allah. Abla. Efendim. Ela Defne. <gasps> Oha, çok tatlış. Ya bu kız benim pet sepetimi mi dolduracak? Arkadaşlar, bu kadar bana kimse hediye vermedi. Ya bırakmıyor ki, hediye yağmuruna tuttu beni. Rabia. Fakir miydin kız sen? Fakir mi diyordun? Bunlar daha az mı? Ama yeter. Paket doldurdun. Ya. Pırpır PKX'de maalesef bırakmıyor. Maalesef. Bıraksa? <laughs> Tamam. Atarım sana. İsmin neydi? Tekrar atar mısın Ela Defne? İsmini atar mısın lütfen? Oha. Bak Rabia'cığım, bu son hediye olsun. Lütfen. Yeter. Yeter. Herkes sıkılıyor. Herkes canlı yayından çıkacak şimdi. Yeter.